Herkese mutlu pazarlar. Evet, bugün kripto para piyasasına bakalım dedik. Hemen Bayram Başaran'a dönelim ve soralım. Merhaba, iyi pazarlar.
Merhaba Ebru Hanım. İyi pazarlar Ebru Hanım.
Evet, e, kripto para piyasaları pazar günü sert kayıplara sahne oldu. altmış dört bin dolarlardaydı. E, ciddi yüzde ona yakın düşüş yaşadı. Keza Merkez Bankası'nın da kripto paralarla ilgili cuma günü vermiş olduğu bir karar vardı. Ne oldu da bir anda pazar günü bu kadar yüzde on bir kayıp yaşadı?
Evet. Şimdi pazar günü de aslında e, önümüzdeki hafta, yani geçtiğimiz haftada bazı sıkıntılar vardı. E, ekonomik verilere bakıldığı zaman. Şimdi kripto paralardaki en önemli sıkıntı daha önceki yayınlarda belirttiğimiz gibi arkasında domine eden ya da e, piyasadaki aşırı oynaklığı yok eden bir e, sistem yok. Regüle eden bir sistem yok. Tamam. Şimdi bu olmayınca, şimdi neden altmış dört elli bin dolara, elli iki bin dolara geri geldi, geri geldi? Şimdi herkes bunu soruyor. Niye altmış dört bin dolara çıktığını kimse sormuyor. altmış dört bin dolar bir paranın değeri olamaz. Böyle bir kıymet yok.
Hı hı.
Ha, birileri çünkü bunda müthiş bir manipülasyon yapıyor. Spekülasyon değil, manipülasyon yapıyor. Tamam. Yani bir para biriminin veya bir değişim takas aracının veya bir yatırım aracının değerinin altmış dört bin lira olması gibi bir şey ya böyle ya mucize gibi bir şey. Şimdi insan da bunun peşine takılıp gittiği zaman birileri kafalarına vuruyor, bir silkeleme yapılıyor. Şimdi bir silkeleme yapıldı dünyada. Anlatabiliyor muyum? Şimdi aslında bu tür paraların dünya ekonomisinin bu kadar kargaşada olduğu dönemde kendileri ispat etmeleri çok kolay. Ama şimdi bu da güvensizliğe doğru götürür. Bir anda yüzde on, on beş bir günlük kayıp çok ciddi kayıplar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? O zaman ne oluyor? Bu paralara yönelik güvende sarsılmalar meydana geliyor. İşte yorumlar var. yetmiş dört bine çıkacak, yetmiş beş bin dolara çıkacak, tekrar geri gelecek. Niye çıkacak? yetmiş beş bin dolara niye çıksın Bitcoin? Bana birisi mantıki olarak sebep izah etsin.
Ya da neye göre?
Neye göre? Ha dersin ki dünya ekonomisi kötü. Bitcoin'in değerli olduğundan değil, dünya ekonomisi kötü olduğu için yatırımcı oraya doğru kaçıyor. Ha Bitcoin iyi olduğundan değil, yatırımcı kaçacak yer aradığı için. Ha bu bir sebeptir, olabilir. Anlatabiliyor muyum? Başka bir yerde bir kargaşa vardır, altın piyasaları kötüdür, bir emtia piyasaları kötüdür. Bitcoin'e doğru bir kayış olabilir. Tamam. Bunun bir mantığı var, olabilir. Ama şu an öyle bir durum yok ki. Anlatabiliyor muyum? Çünkü Bitcoin'e gelene kadar daha güvenilir çok ciddi yatırımlar var. Şimdi dolayısıyla sanal paraya doğru evet insanların bir ilgisi var. Bütün dünyada sanal paraya doğru bir insanların ilgisi var. Şimdi Amerika'da bir sanal dolar hazırlıyor. Avrupa Birliği Euro e, sanal parası hazırlıyor. Çin hazırladı. Şimdi gelişmiş ülkeler ve gelişmekte olan ülkeler bunlara yönelik bir hazırlık yapıyor. Ama onların da kafası karışık. Nasıl olacağına ilişkin daha kimse netleştiremedi bunu. Ha, ben biliyorum mesela Amerika'da Boston Fed'de benim de çok yakın tanıdığım bir dostum var. Mesela bu sanal para birimini o yönetiyor. Ama o bile henüz ha hadi ya bu sanal parayı hadi kuralım yürüyelim demiyor.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü mutlaka regüle eden, domine eden bir güç lazım. Şu an var mı? Yok. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şimdi bu, bu önemli. Dolayısıyla benim için Bitcoin veya diğer şeyler için şu an yatırım yapmak için çok erken. Daha önceki yayınlarda da söylediğimiz gibi. Çok erken. Yine bildiğimiz klasik şeylerle bir müddet daha devam edilecektir. Ama hani Bitcoin gibi benzeri paraların hedefi nedir? İlk önce altını hedeflemek, altının tahtını sarsmak, sonra da en gelişmiş para birimi hangisi onun tahtını sarsmak.
Hı hı.
Ama kısa vadede bu paraların bir takas aracı, alışveriş aracı olması mümkün değil. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ülkelerde daha, Amerika'da, Avrupa Birliği ülkeleri de sanal parayla ilgili daha kafaları karışık. Türkiye bir anda bir sürü karar alıyor. Belki insanları korumak için, belki bir şey için alıyor ama kafalar karışık olduğu için bir anda bu kadar sert kararlar alamazsınız. Anlatabiliyor muyum? Sonra bu kararlar sürekli dönüşler gerekiyor. Başka kararlar da yaşadık. Yani ekonomiyle ilgili sabah bir karar alıp akşam başka bir karar çevrildiğini gördük bunları. Şimdi bu kadar sert ve hızlı hareket etmek, mantıklı ve düzgün hareket etmek lazım. Düşünerek hareket etmek lazım. Her boyutunu bilmek lazım. Anlatabiliyor muyum? Sırf Ankara'daki üç beş kişinin ya bilgisiyle ya bunu böyle yapalım. Hadi biz bunu takas aracı olmaktan çıkaralım. Ya zaten takas aracı değil ki. Adamın öyle bir derdi de yok. elli bin dolara gelmiş, beş yüz bin T L'ye yaklaşmış bir para biriminin ya da bir yatırım aracının takas aracı olması ya da <laughs> e, şey olması, yani ödeme aracı olması mümkün değil.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla bunda da çok hızlı hareket etmemek lazım. Ama şu kesin, Avrupa'da ve dünyada kafalar çok karışık. İlk defa aylık bazda Avrupa Birliği Euro bölgesinde binde dokuzluk enflasyon görüldü. Bak bu çok önemli.
Hı hı.
Bunları atlamamız gerekiyor. Yani kafalar çok karışık. Amerika'da evet enflasyon yükseliyor ama büyüme de yükseliyor ve pandemi en önemli önemli konu. Pandemi Haziran Temmuz gibi e, pik noktasına aşağı doğru dönmesi bekleniyor. Hayatın normalleşmeye geçmesi bekleniyor. O nedenle Amerikan tahvilleri yükselmiyor. Tahviller yükselmeyince gelişmekte olan ülkelerdeki paralar henüz e, yatırımlar Amerika doğru kaymaktan şimdilik vazgeçmiş gibi görünüyor. Şimdi bunlar çok önemli şeyler. Ama ve lakin bizim gibi ülkelerin de bundan faydalanması için bir an önce şeffaflığı getirip güveni kazanması lazım. Ya biz bunu yapmıyoruz. Biz kabadayılık yapıyoruz. Yapamazsın kabadayılık ya. Ekonomide kabadayılık yok. Tamam. Silahlı gücün olabilir, bilmem ne olabilir. Dünyanın işte ilk beş silahlı gücünde olabilirsin. Ama ekonomiye silahla müdahale edemiyorsun.
Doğru.
Ekonomi akılla ve güvenle müdahale etmek zorundasın. En büyük silahın güven. Güveni getirdiğin zaman zaten adam sana gelecek. Nereye gidersen git gelecek.
Ama biz bunu işte anlatmaya çalışıyoruz. Mesela şu dönemler fırsat. İşte alt, şey petrol fiyatlarına baktım şimdi. Mesela gerilemiş altmış yedi dolarlaydı. altmış iki altmış üç dolara gerilemiş. Daha önce elli dokuz dolara kadar inmişti. Mesela bunlar bizim için çok ciddi avantajlar. Bizim bunları kullanmamız gerekiyor. Hele şu dönemde, kıt kaynakların olduğu dönemde bizim bunları iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ama ben inadına giderim İstanbul Kanalı İstanbul'u yaparım dersen abi kimse gelmez sana ya. Yok. Gelmez sana. Kimse kusura bakmayacak yani.
Evet.
Herkes o zaman şartmasını alıp önüne koyacak. Çünkü ekonomide inatlaşma yok abi. Ekonomi piyasanın realitesi neyse onu yaparsın. Yaparsın Kanal İstanbul'u. Yapmaz değil. Yaparsın ama maliyeti bir yerine on olur.
Evet.
Bir yerine on olur maliyet. Enflasyon artar. İnsanlar inim inim inler ekonomik kriz altında, sıkıntı altında. Onun sonucu hep beraber görürüz ondan sonra. Şimdi böyle bir şey yapamayız yani. İnatlaşırım, ben yaparım, ben ederim, böyle bir şey yok. Ekonomi böyle bir şeyi kaldırmıyor. Amerika için bile değil. Amerika'da bile ekonomik aktörle kalkıp tehdit edemezsiniz. Ettiğin zaman onun bedelini bir şekilde ödetiyor. Anlatabiliyor muyum? Bu bir güç değil. Piyasanın realiteleri var. Diyor ki güven oluşturacaksın. Ekonomik dengelerin olacak. Bunları düzgün kuracaksın. Bütçe açıldı, ödemeler dengendi. Paranı verimli kullanacaksın. Ben sana gelir yatırım yaparım diyor. Anlatabiliyor muyum? E şimdi biz bunu yapmıyoruz. O bilmem kim. Ya yok böyle bir şey. Ben inadına yaparım. Yapamazsın abi. Yaparsa bedelini ödersin. Dolayısıyla ekonomide dünyanın hiçbir yerinde inatlaşma olmuyor. Rakamlar neyse, matematik neyse buna uyacaksın. Herkes uyacak.
Evet.
Çünkü ekonominin kuralları bir günde oluşmadı. beş yüz altı yüz senedir oluşuyor, oluşa geldi. Sonra bu kurallar yazıya döküldü ve iktisat kitapları oluştu. Şimdi ben bunun hepsini reddediyorum. Edemezsin abi. Dünyanın gerçekten edemezsin.
Evet.
Evet, o nedenle e, Bitcoin gibi paralar için şu an uygun ortam var. İki, bizimki gibi gelişmekte olan ülkeler için uygun ortamlar var ama maalesef biz bunu değerlendiremiyoruz. Bitcoin için var ama Bitcoin'deki bu zıplamalar insanları ürkütüyor. Anlatayım mı? Güveni, güveni azaltıyor. Ya bir anda niye altmış dört bine çıktı, niye elli iki bine indi? Aradaki marjı kim kazandı? Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla Bitcoin'in daha Bitcoin gibi sanal paradan daha uzun soluklu nefes almaları gerekiyor. Daha hemen şu ana kadar kabul görmüş değil. Yani iki nokta dokuz trilyon dolara çıktı, çıkabilir işlem hacmi. Ama kaç bin kişi işlem görüyor dersen sayısı düşük. Anlatabiliyor muyum? Sayısı düşük. Bitcoin'deki veya diğer sanal para birimlerindeki yatırımlar adedi bir düşük. Kişi sayısı az. Ha, volatilite var. Çünkü hep zenginler gitse volatilite.
Ama işlem hacmi yüksek yani şey rakamsal olarak.
İşlem hacmi yüksek. Tamam, işlem hacmi yüksek ama kaç bin kişi, kaç milyon kişi işlem yapıyor? Şimdi buna bakman lazım. Şimdi bu tür iniş çıkışlar e, ne oluyor? Piyasada silkeleme olduğu için insanları ürkütüyor. Yeni girişleri engelliyor. Anlatabiliyor muyum? Ya da hızını kesiyor.
Dolayısıyla bu kadar yükselmesinin bir anlamı yok, mantığı yok. Bana göre yanlış. Yani şu an benim için, yatırımcı için yatırım yapılabilir mi? Yapılabilir ama çok büyük riski göze alman lazım. Manipülasyona çok açık bir yer.
Riskli bir yatırım değil mi?
Çok riskli bir yer.
Yani diğerlerine, dolara, altına ve diğer bütün yatırım araçlarına baktığımız zaman herhalde en risklisi Bitcoin midir?
Bakın. E, şu an için en risklisi Bitcoin.
Yani sanal dolar.
Evet. En risklisi Bitcoin. Sonra da bizim para birimimiz geliyor.
<laughs>
Öyle. Abi, sonra da geliyor.
Çok doğru, evet.
Yani bizde de oynama çok yüksek. Volatilite çok yüksek. on günde, yirmi beş günde bir, bir ayda bir, iki ayda bir ekonominin başındaki insanları değiştirirseniz orada da volatilite yüksek çıkıyor. Ama hep düşüş yönünde gidiyor maalesef.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, Bitcoin'de bu dengesizlik bir süre daha devam edecektir. Ama Türk lirasındaki bu dengesizliği gidermemiz bizim elimizde. Ekonomi yönetiminin elinde. Ekonomi yönetiminin bunu bir şekilde becermesi lazım. Bakın bütün bu şeylere rağmen Amerika'daki işte tahvil faizlerinin düşmesine, Avrupa'da enflasyonun çıkıyor olmasına vesairesine rağmen bakın Türk lirası halen minik minik değer kaybediyor. Halen iyi olmasa gereken. Şimdi normalde pozitife dönmesi lazım. Niye Türkiye'deki çıkışlar durdu diyeceksin. Gelişmekte olan ülkelerdeki para çıkışları durdu. Buna rağmen Türk lirası değer kaybediyor. Niye? Çünkü insanlar ufak ufak yine çıkmaya devam ediyor. Biliyorlar ki ay başında enflasyon yükselecek.
Evet.
Merkez Bankası faiz artırımına gitmeyecek. Şimdi herkesin beklentisi var. Merkez Bankası faiz artırımına gitmeyecek. Yani diyordum ki ondan sonra dolar fırlayacak. Herkes bir, herkes bunu bekliyor şimdi.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Çok doğru. Evet, e, kripto paralar için yapabilecek bir şeyimiz yok ama en azından kendi ekonomimiz ve kendi paramız için e, sağlıklı politikalar üretip güvende telkin edebilirsek e, kendi, kendi adımıza bir çözüm üretebiliriz o zaman.
Kesinlikle. Ya bizim Türkiye ekonominin kurtulması çok kolay. Çok basit. Ha, bugün ortalama bir ekonomisti çağırsınlar. O ekonomist zaten o reçeteyi yazar. Ya bunları yap- yapmamız lazım der.
Hı hı.
Hani şunu söyleyeyim. beş yüz, beş yüz tane ekonomisti ayrı ayrı reçete yazarsanız yüzde doksan dokuzu aynı tutar. Birbirini tutar. <laughs> Samimi diyorum, aynı şeyleri yazacağız. Ha bunları yaparsak bu iş kurtulur. Ama yönetimler bunu istiyor mu? İşte tartışma burada çıkıyor.
Doğru. <laughs> Peki eklemek İnşallah.
İnşallah. Vallahi inşallah e, Ankara bunları dinliyordur. Bir an önce bunlara uyar ama ben uyacaklarını zerre kadar tahmin etmiyorum. Hele ben inadına yaparım dersen sen ekonomi kurallarını zaten terk etmişsin demektir. Önümüzdeki günler zor geçecek bizim için.
Evet, bugün pazardı, bakalım pazartesi hafta başında bizi neler bekliyor? Pazartesi günü yeni video ile izleyicilerimizin de karşısında olacağız.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum. Yeniden iyi pazarlar diliyorum.
Rica ederim. İyi pazarlar.
Görüşmek üzere.
Çok mersi. Sağ olun.
Teşekkür ederim.